Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çılgın Parkur Noob'ları 2. bölüm. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada yanımda yine Mehmet var. Yani yine Mehmet. Yine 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 yine. Arkadaşlar bitmiyor. Arkadaşlar videoya abone, yani kanala abone olup like atarsanız çok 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 sevinirim. Arkadaşlar hemen videoya geçelim mi isterseniz, hadi. Hadi hadi ya. Arkadaşlar Mehmet'in kanalı reklamını yapayım mı? Gerek yok. Şaka şaka yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi parkur noobları 2. bölüm. Yani parkur noobları. Her zamanki gibi devam ediyor parkur noobları. <laughs> Arkadaşlar burada Mehmet'in hesabı çalındı. O yüzden farklı bir hesap da geliyor. Oha, kız mı lan o? <gasps> Hemen Trip Day. Arkadaşlar pro olmuşum ben. Arkadaşlar çılgın parkur noobları değil de proları mı desek? Yok lan, noob diyelim aynen. Hala noobuz. Ha! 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 Arkadaşlar bir aydır YouTube'da yokum. Niye yoktum? Arkadaşlar video çekemiyordum. Video konusu geliyordu. Yani Valorant videosu çektim ama kaydı kaybettim. Ama arkadaşlar boş verin, hiç gerek yok. Hiç hem de. Oha lan bizimki nerede? Oha Mehmet'e bak, prolaşmış. Arkadaşlar hemen yazalım. Arkadaşlar bu arada yorumlara isimlerinizi yazın. Sizi ekleyip sizlerle videoyu çıkın. Benim isteğim bu. Sizlerle de video çekelim. Zaten arkadaşlar bu arada Roblox'a full aktif olursanız zaten aktif olunca birden aklımıza geliyor video çekmek Mehmet'le bizim. Ama bugün video çekmeyecektim. Mehmet dedi kanka video çekelim diye. Ben de dedim iyi tamam çekelim niye? Kesinlikle böyle demişimdir arkadaşlar. Bu arada çok zor bir bölüme gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar gerçekten pro olmuşum ha. Yalan değil bu sefer. Hayır, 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 Aga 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 aga. Arkadaşlar yapacak arkadaşlar Mehmet'in hesabı çalındı demiştim. Mehmet'le buluştuk, düştüm lan. Arkadaşlar. Oha lan. Arkadaşlar bu video tam tamına kaç like? 6 like. Arkadaşlar tam tamına 6 like gelirse çılgın bir şey yapıyorum. Çılgın parkur nooblarının 3. bölümünü çekeceğim. <gasps> Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey. Gerçekten yorumlara istek videoları yazmıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada tam tamına 400 izlenmeye ulaştık. Yani benim için birazcık fazla. Fazla yani benim için. Arkadaşlar 400 izlenmemiz oluyor. Da niye abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Lütfen please abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok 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 sevinirim. Efendim. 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 Yazamadım. Değil. Sen beceremiyorsun diyesim geldi. Arkadaşlar bana bir şeyler olmuş. Arkadaşlar çılgın parkur noobların 3. bölümü için tam tamına 6 like. Çılgın parkur noobları. Evet arkadaşlar noobluğumuzu yine gösterdik. Asla bırakmıyoruz noobluğumuzu. Çılgın parkur noobları her yerde noobtur. <laughs> Ama parkurlarda. Arkadaşlar bu arada PvP oyunlarında bayağı bir kasıldığım oyunlar var PvP konusunda. Yani o oyunları çekebilirim. PvP. Ama arkadaşlar siz söyleyin ya. Siz seçin, yemin ediyorum ben seçmiyorum artık oyunları. Yorumları lütfen ama lütfen ya isimlerinizi yazın ya da bir oyun arkadaşlar, oyun. Evet arkadaşlar oyun, istek oyun çekiyorum bu arada. Yani ilk önce araştırmam gerekiyor tabii o oyunu. Sonra çekiyorum.
Evet. İstek oyun. %100 çekiyorum arkadaşlar. <sighs> İstenmediği için çekmiyorum. Siz isteyin, isteyin. Efe abiniz çeker hemen. Efe abiniz hemen çeker. Boş yapıyorum. <laughs> Söyle. Zoom yapıyorum. Söyle, zoom yapıyorum. Dım. Evet arkadaşlar, söylüyor. Hesabı çalındı. Evet arkadaşlar, hesabı çalındı. Bana destek olmak istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Mehmet'e destek olmak istiyorsanız. Evet. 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 Kanala abone olun. Evet arkadaşlar, Mehmet'e destek olmak için kanalına abone olup bir de like atarsanız çok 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 sevinirim. Bir de arkadaşlar Mehmet'in kanalını da aşağıya koyamam. Şaka arkadaşlar. Ya Mehmet'in kanalını söyleyeyim, ismi Mehmet Family. Evet. Reklamını yaptım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun lütfen ya. Bakın arkadaşlar çok ciddiyiz bu konuda. Yani arkadaşlar ya 400 izlenmeye ulaşmışız toplamda. Çok iyi, çok güzel de. Ama bir kötü olay var arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. Ya. Abone olup bir like atarsınız. Çok çok sevinirim. Çok boş yaptım biliyorum. Yorumlara isimlerinizi ve oyunları çok bekliyorum hem de. Acayip bekliyorum. Ne? Eymen diyorum. Kim oğlum bu mal? Hayır. Sonra. Arkadaşlar bir saniye F11 yapayım. Arkadaşlar Tower of Corridor. Koridoru bitiremeyen nooblar diye çekeceğim onu da. Koridoru bitiremeyenler diye.
Yaparsın. Entler pes etmez asla. Entler pes etmez asla. İnşallah anlamıştır. Arkadaşlar bu arada Roblox'un şu yazdıklarımızı sansürlemesi çok saçma. Tam küfürleri sansürlemen normal de. Yani çoku sansürlüyor. Çok ne yani? Çok bir şey demiyorum aslında. Arkadaşlar ya. Şöyle bir zıplamayı alayım mı? Hadi bakalım. Endefe zıplama satın aldı be. Endefer kral reisdir. Adamın dibidir. Oha lan 4 kişi bitirmiş. Yok la 2 kişi bitirmiş galiba ya da 3. Ananı. Of. Arkadaşlar Discord sunucum var benim ama linkini paylaşamıyorum. Paylaşayım mı? Paylaşmayacağım. Değil. Arkadaşlar yarın da şey gelecek. Koridoru bitiremeyenler gelecek. Seriyi başlatacağım. Koridoru bitiremeyenler diye bir seriye başlayacağım. Aslında arkadaşlar parkuru, çılgın parkur noobları bir seri. Oynatma listesi yapacağım. Onda birinci bölüm diye yapmadım. Çünkü o kadar izleneceğini düşünmedim. 80'lerde falan izlenmiş galiba. 80 görüntüleme falan. Ulan daha demin bunu geçemiyorduk. Bu ne? Sinir oldum ya. Arkadaşlar biliyorum önceki videolarda en tepeleri... Arkadaşlar bu arada önceki videoda balık neredeyse bitirmişti, tamam mı? Oyunu bitirmişti, parkuru bitirmişti. Ben o zaman videoyu kapatmıştım. Videoyu bitirmiştim. Arkadaşlar balık nasıl sinirlendi? Nasıl sinirlendi? Tam kapatacak zamanı buldun dedi.
Oley. Arkadaşlar bu arada katil kim videomuz acayip çok izlenmiş. Onun ikinci bölümü yakında. Yakında geliyor. Hiç merak etmiyorsunuz. Yakında katil kim ikinci bölüm geliyor. Hayır abi ya, turuncuya çık. Oha lan. Çılgın parkur noobları. <laughs> Arkadaşlar T koyu kırmızı değil mi? Aynen aynen. Koyu kırmızıya kadar çıkmıştı. Aga be. Aga be. Aga be. At lan. Arkadaşlar kimse bir şey satın alamıyor. Galiba fakir yere geldik. Fakir server'a geldik. Ya abi ya. Mehmet Family. Mehmet'in kanalı. Of of. Ya of. Of. Arkadaşlar niye yapamıyorum? Niye? Çılgın parkur noobları niye hiçbir şey yapamıyorlar? Niye? Adı üstünde çılgın parkur noobları. Aynen çılgın çılgın. Koridoru bitiremeyenler serimiz yakında geliyor arkadaşlar. Koridoru bitiremeyenler serimiz ne zaman göndereceğimi söyleyeyim mi? Yarın. O seri yarın gelir. Şaka şaka gül diye. Ay ama. Arkadaşlar koridoru bitiremeyenler serimiz ilk bölümü ne zaman gelecek söylüyorum. Söylüyorum. Söylemeyeceğim. Ho. Arkadaşlar Cuma günü koridoru bitiremeyenler serimiz yayınlanacak. Videoyu çekmedim. Koridoru bitiremeyenler. Ama çekeceğim. Perşembe çekip Cuma atabilirim. Ya da Perşembe günü iki video çekip birini Perşembe birini de koridoru bitiremeyenleri Cuma atabilirim. Bence hangisi daha mantıklı? <laughs> Bilmiyorum.
Yani şimdiden çekip atarsam bence saçma olur. Çünkü merak ettireceğim sizi. <laughs> Sabırsızca bekleyin arkadaşlar. Yakında ya, yakında. Cuma gününe ne kadar kaldı? Bugün ne salı? Arkadaşlar bugün ne? Tarihi bilmiyorum. Bugün tarih ne? Bugün zamanlardan çarşamba galiba. Cuma salı da olabilir. Arkadaşlar ben bilmiyorum. Salı galiba. Sinirlendim ya, bu ne? Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar ekiple video gelecek. Gelecek. Olmaz. Bu videodan sonra arkadaşlar sizi çok sabırsızlandırmıyorum. Koridoru bitiremeyenler serinin ilk videosu tam da yarın yayınlanıyor. Bugün iki video çekeceğim. Stok yapacağım. Yarın da video çekeceğim. Aslında yarın iki video gelebilir aslında. Şaka şaka arkadaşlar. Yarın da video çekeceğim. Stok stok gideceğiz yani. Belki yarın iki video atarım. Bilmiyorum. Bence iki ben değil. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun diyorum ve sonuna geliyorum. Arkadaşlar son ölüş. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Bu son ölüş. Arkadaşlar bu video 6 like geldi mi? Çılgın parkur nooblarının ikinci bölümü gelecek. Yani videolarım bayağı izleniyor ama az like. Ama azıcık like istiyorum. Niye? Çünkü nedenini ben de bilmiyorum. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi <gasps> Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Evet, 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 evet. Arkadaşlar. O arkadaşlar ne oldu lan bana? Hua. Lan önümü görmüyorum. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Biraz. Video sonu. Video sonu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Yani takipte kalmayı unutmayın. Takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Yani eğlenceli olmaya da bilir. Eğlenceli oldu bence. Bence çok eğlenceli. Ben eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Gel. Ve bu videomuz sonuna gelmiş oluyoruz. Bu video tam tamına 6 6 6 6 6 iniyorsunuz arkadaşlar. İnin inin, like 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 like. Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz. Ve abone olun arkadaşlar. Please. Abone. Please. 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 Kafama bakın artık. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ve Mehmet'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Mehmet Family. Ha, doğru hatırlıyorsam arkadaşlar. Bekle lan sen, bekle. Aa. Nasıl yapıyor lan o dansı? Ama arkadaşlar boş verin. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.